Yine merhaba.
Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayım. Ben Egemen. Arkadaşlar bugün Among Us oynuyoruz. Arkadaşlar Among Us'un üçüncü bölümündeyiz. Ve açık... Ee, ve bugün yanımda kuzenim Nilay var.
<laughs> Merhaba.
Bugün Nilay'la Nilay'ın impostor olma taktiklerini alacağız.
Ben şey
Arkadaşlar adımı niye değiştirmiyorum derseniz adım böyle kaldı, dokunduğumda açılmıyor. Başlayalım. Yine Airship haritası geldi biliyorsanız ve Airship haritasında impostor olmaya çalışacağız.
ben
Hemen bir tane katılalım. Ama arkadaşlar kötü bir haber var. Airship haritasını oynayan çok fazla Türk yok. Yani Nilay hemen hemen hemen. Bu dursun mu? Hemen. Ha, o yetmedi zaman.
Evet.
Olsun. Bir bakalım impostor olabilecek miyiz?
Bence olamayız.
Niye?
Bilmem.
Az daha yüksek sesli konuş. Sesim belki gitmiyor.
Bilmem ki. Niye?
Impostor olurum ben. Egemen Pekin ben.
Evet, Egemen Peksin.
Geçen ama denedim, bir sürü taktiğimi denedim. Hiçbir zaman impostor olamadım. İnşallah videoda şanslıyımdır. Açılmadı ya.
Bir türlü açılmadı. Bu ne ya? İnternet mi çekmiyordur?
Bilmem.
Gel hadi.
Nereye?
Babamın oturduğu yere.
İnternetle bir alakası yoktur da.
Heh, açıldı.
Heh, oldu. Imposter.
Üzgünüm Egemen. Imposter'ı.
Olsun bir şey. Nilay nerede ya doğalım? Nilay böyle sesler çıkarma. <laughs> Olamaz, rastgele verdi.
Ben, ben bulamadım ki.
İstediğin birine tıkla. Tuvalete gireceğim ben.
<laughs> Tuvaletini mi edeceksin?
Evet, tuvaletimi edeceğim.
Hangi tuvaletin var?
Aa, olamaz, hemen gitmeliyim. Ben niye gidiyorum ki? Adam buldular, yazıklar olsun. Hangisi bulmuş? Keseceğim adamı. Impostor. Ha, şöyle yazalım vay diye. Bu.
Senin adın ne?
Doğrustuk oldu. Ama ben e, daha iyi bir ad yapmaya çalışacağım bunu. Bu videoda böyle olsun.
Artık.
Bu kadar az kişiyle niye başlatıyorlarsa,
Uhu.
işte böyle mal mal hiçbir şey yazmadan bir şeyler derse atılır. Was ejected. Adamı öldürecektim ya. Olsun, attılar. O da güzel. Kazandık mı? Biri. Tamam, bu odadan çıkalım. Ya da ben adımı değil, güzel bir şey daha daha güzel bir şey bulmak istiyorum. Lion Bed, Junk, Fusto. Bunu niye?
Egemen yazamıyor musun?
Hutos. <laughs> Hutos güzel gibi geldi. <laughs> Merhaba, ben Hutos.
Gördün. Gördün mü? Kapattın.
Arkadaşlar hiçbir videomda kameramı açmıyordum, açayım. Sizler de özlemişsinizdir yüzümü. Hmm, bir bakalım. TikTok. Başlıyor. Başlıyor.
Ee, ah. Yeşil ol diyecektim. Önce ee, klasör şeyi ol diyecektim. Sonra aşçı ol diyecektim.
Tamam. Perdeyi kapat. Perdeyi.
Hı?
Perde. Arkadaşlar hep böyle donuyor yani. Sinir böyle donmasına.
Yine imposter olmuş.
Imposter. Nilay'ı da göstereyim şöyle, özlemişsinizdir. Ta ilk çok önceki videolarımdan.
Yap.
Bu adamı keseceğim. O sesler nereden geliyor?
Bilmiyorum.
Bir bakalım kim gelecek. Oradaki ventlere bir de hiç göz atmadım. Az kontrol edeyim. Hadi be. Tek köşeye geliyormuş. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. En son videomuzdaki gibi size demiştim her gün bir soru soracağım diye. Bugünkü sorumuz Brawl Stars'ı biliyorsunuz, yeni Brawl Talk geldi. Brawl Talk'ta en sevdiğiniz şey, şey nedir? A. Yeni karakter Belle. A. Yeni karakter Squeak. Ay. A. Yeni karakter Belle. B. Yeni karakter Squeak.
Sonra C yeni kostümler. Nasıl? İki sarı nasıl olduk biz oyunda? C yeni kostümler, D de yeni oyun modu. Yani knockout.
Ya ben hepsini çok sevdim.
Özellikle Squeak çok şirin gözüküyor değil mi?
Evet.
Tamam hadi. Devam edelim oyuna.
Bella Bella çok güzel yapılmış. Squeak çok tatlı. Kostümler harika.
Nila yeni gelen kostümler en sevdiğin hangisi?
Var ya bir tane seçemiyorum. Bir, bir yanınkini çok sevdim. Amber'ınkini, Colt'unkini çok sevdim hepsini.
Amber'ınki harika gözüküyor ama.
Evet.
Benim bir adam kesmem lazım. Adam kesmek geliyor içimden. Ama hiçbir yerde adam yok. Acaba hepsi aynı yerde mi bu adamların ya?
Evet, aynı yerde olabilirler.
Ya da bunlar bu hepsini kesti. Burada da adam.
Sen kimi suçlayacaksın?
Bilmem. Suçlamıyorum ya ben birisini.
Neden? Ne?
Bu. Nasıl ya bu adam oyun... Arkadaşlar oyun büyük bug'a girdi. Bu adam oyunda. Yani bu öbür imposter. Adam oyunda sarı gözüküyor benim gibi ama şimdi mavi. Oyunda büyük bug oldu.
Nasıl bir şey?
Ben şunu oy veriyorum. Skip mi atsaydım ya? Skip atsaydım keşke.
Skip ne ya?
Skip yani şey.
Among Us'u pek bilmiyorum ben. Yine imposter olabilirsin.
Şimdi buradan çıkalım. Şimdi az kişilik bir yere girelim ki istediğimiz yer, şeyi kullanabilelim.
Neyi?
İstediğimiz rengi filan. Hmm, şu ikiliye girelim mesela.
Kimi?
Tamam Nilay, ne istiyorsun?
Hmm, önce yeşil.
Yeşil. Şapka.
Hı.
Yeni şapkalara baksana.
Aha. Nerede?
Hayır, en saçma şapka bu kaka. Aa. Nilay biraz daha hızlı olsan keşke.
Ne yapayım? Yeşil olsun. Ha, yine mi?
Dondu. Heh. Yine imposter. Tek kişilik mi?
Evet, tabii tek kişilik olacak.
O zaman biz yedi kişiden azız. O zaman arkadaşlar benim bu güncellemede en çok sevdiğim şey burası.
Tabii.
Çok güzel ses çıkıyor bir de. <laughs>
Bırt, bırt.
Nasıl ya? İnşallah kırmızı görmemiştir. Aa, dört kişiyle mi başladı?
Bakalım.
Harbi görmüş. Of. Of ya. Hepsi gördü mü beni? Nasıl oluyor ya?
Ya sağlık olsun, başka bir şey gerek yok.
Öyle de. Niye kazanma müziği çıktı ki? Hmm.
Ne oldu?
Ben
Bak bak.
Arkadaşlar şu an şimdi başka haritalarda da oynayacağız. Mesela şu mister Cheese'e girelim.
mister Cheese mi?
Çünkü canı sıkılıyordur hep aynı haritada. Ya Skeld ya Airship.
Egemen mister Chip ne ya?
mister Cheese böyle bir Among Us'un filmi var, onda bir karakter.
Ha.
En yüksek iki kişi mi?
mister Cheese mi mister P mi?
mister Cheese.
Brawl Stars'taki mister P'ye benziyor.
Tamam Nilay hadi. Yeşil. Şapka.
Çıkaki.
Kaka mı? En nefret ettiğim şapka bu ya. Kaka. Kaka, kaka şapkası mı olur arkadaşlar?
Ne yapalım?
Troll amaçlı sanki.
Neden çok hızlı bu ya?
Hızını arttırmışlar.
Oha, çok kişi geldi ya.
Geliyor geliyor.
<laughs> Sen dönmeye devam ettikçe gelir mi? Arkadaş mı oluyorsun?
Bilmiyorum ki. O Brawl Stars'ta oluyor.
Çünkü biraz
Burada herkes takım gibi. Bütün crewmate'ler takım oluyor. Imposter'ı bulmaya çalışıyorlar. Hiç crewmate'lerin de bir özelliği olsa ya. Anca görev yapabiliyorlar.
yani yani bir
Hadi başlayın artık.
çıksana ya. Sıkıcı.
Ama dur. Başlatacaklar. Belki on kişi olmasını bekliyorlar.
Olabilir. Start.
Bak biri start yazdı.
Yani başla demek. Herkes biliyordur, ben İngilizceyi yeni öğrenmeye başladım.
Hadi. Heh bak başladı. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Imposter olun. Egemen e, birkaç yani bir, az önce söylememiş miydim bunu?
Yo, az önce soruyu sordum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ondan <laughs> önce söylemiştim.
Nilay bu videoya kaç like gelsin?
Birazcık düşünmeliyim.
Ben düşünemedim. Sen düşün.
Bence üç like ortalama bir sayı. üç sevdiğim sayılardan biridir.
Üç mü? Üç az.
Yine impostor olduk. Arkadaşlar Nilay çok şanslı bir çocuk. Hmm, şimdi ne yapsam? Ya ama azıcık da görev yapmak istiyorum ben var ya.
Ama görev yapamazsın değil mi?
Şşt, daha iki metreden adam kesmek. Buldular adamı. Beni gördün mü? Beni gördü mü?
Ay görmemiş olsun.
Bifli ne?
Bifli kimde? Yeşil neden gelmedi?
Şimdi dondu ha. Bunun taktiği var. Arkadaşlar siz de Among Us oynarken birisi atıldığında e, böyle oyun donacak, ayarlara ayarlara girip çıkın. Yani çok fazla kişi böyle olduğu için oyunu biz kazandık. İyi, bunlar da düzelmiş. Yazık bu turuncuya ya.
Neden?
Adam da oyundan çıktı ve kazandı. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.